Nereye? Dertlerinin bittiği yere. Senden bir gün bile ayrı kalacağım ama bin yıl Vedat'la uğraşmayı tercih ederdim. <laughs> Haydi nefes. İşte burası. Edat'ı da merhametimi de gömdüğüm yer. kendi ellerimle gömdüm. Kendi ellerimle gömdüm ben bu adamı buraya. Nefes. Gerçi seninle burada olman çok güzel. Belki Tahir'i kendi ellerinde gömmek istersin. Be belki biri çıkarıp kurtarmıştır. Allah'ım sana şükürler olsun. Bak Tahir Vedat yaşıyor, sen katil değilsin. Belki cesedini çıkardı ha? Kim niye böyle bir şey yapsın ki? Hem Mithat abi söylemişti, onu koruyan biri var diye. Ben onu vurduğumda onu kaçıran biri. Ben karıcığım. Kim yapar ona böyle bir şey? Bilmiyorum, bilmiyorum. Hayır. Bak böyle büyük bir günahtan Allah seni korudu, onu değil. Başka çarem yok. Durmayacak. Onu her kim koruyup kollaysa buradan çıkarmış işte. Yaşadığına da eminim nefes, durmayacağına da. Durmayacak. Durmayacak. Evet durmayacak. Vedat yine Vedatlığını yapmaya devam edecek. Sana merhamet yakışıyor Tahir. Ve ben o merhametli adamı seviyorum. Sadece bana ve Yiğit'e olan merhameti değil. Herkese her şeye olan merhameti. Ceylan'ın ailesini bulamazsak ne yapalım yapacak bir şey yok. Berrak'la birlikte bağrımıza basarız diyen Tahir'i saf yiğit istiyor diye balığı denize bırakan Tahir'i. Ben bu adamı seviyorum. Hem senin başına bir şey gelse, sen hapse girsen ben yaşayabilir miyim? Hem sen değil miydin biz hiç ayrılmayacağız, biz hep birlikte olacağız diyen? Son nefeste elim elimde. Birimiz düşersek diğerimiz kaldıracağız demedin mi? Sen bana Vedat'ı öldürdüm. Gidip teslim olacağım dediğinde benim canımdan can gitti. Ama şimdi ben şükrediyorum. Sen hapse girmeyeceksin diye. Ben sensiz kalmayacağım diye şükrediyorum. Ecel ne zaman nerede nasıl gelir bilmiyorum. Ama geldiğinde... ...ben senin yanında olmak istiyorum. Sarıl bana, tenim sende soğumadan. Sarıl bana, yüreğim kurumadan. Sarıl bana, gözlerim kapanmadan. Sarıl, sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl. cana katsan da, aşkım ile yaksam da.